Yeni bir örnekle devam edelim. Şimdi e, şu şekilde bir izostatik sistem verilsin. A G arasında hemen şu düğüm noktasında bir e, mafsal görüyoruz. Buradaki sistem de bu şekilde verilmiş olsun. E, iç kuvvetlerini ve diyagramlarını hesaplayalım. Evet, ne diyorduk? Mafsallı birleşimlerde, sürekli kirişlerde e, ilk önce tespit etmemiz gereken neydi? Mafsallı işlemlerde ilk önce taşıyan ve taşınan kısımlar, taşınan ve taşıyan kısımların kısımlar belirlenir. Ve ne demiştik? Her zaman taşıyan kısım kendi içerisinde izostatik olmak durumundadır. Şimdi mafsalın sağ ve sol tarafındaki sisteme baktığımızda nedir? A G tarafının kendi içinde ne olduğunu, izostatik olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla taşıyan kısım A G kısmıdır. Taşınan kısım da G D arasındaki sistemin geri kalan kısmıdır. İşlemimize nereden başlıyoruz? İlk önce taşınan kısmı, taşınan kısmı kendi içerisinde çözüyoruz. Çözelim. Şimdi taşınan kısmı mafsaldan ayırıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Mafsalı biz sabit mesnet gibi düşünüyorduk. İşte B noktası, burası G noktası, burası B noktası. Şu şekilde ayırmış olalım. Burada ne vardı? otuz altı kilonewton bölü metrelik. Bakış yönü burada dört metre ve de bu şekilde bir üçgen yayılı yüklerimiz mevcuttur. Şurası tam ortası olacak şekilde on iki metre. Şurası da dört metredir arkadaşlar. Şimdi e, taşınan kısmı kendi içerisinde çözüyoruz. Nedir? Bilinmeyenler B hareketli mesnedin bir Y doğrultusunda reaksiyon kuvveti var. Şöyle G mafsalında bir G Y ve hatta direkt nereden görebilirim? Bu bu tarafa ise bunu dengelemek için muhtemelen G X de ne olmak zorunda? Bu yönde olmak durumundadır. Evet, şimdi bunu kendi içerisinde çözmemiz mümkün. Ne deriz? Toplam toplam F X kuvvetleri ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorundadır. Şuradaki yayılı yükü tekil kuvvete çevirecek olursak nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı şunun değeri otuz altı çarpı dört bölü dört bölü ikidir. Yani iki yetmiş iki kilonewton'dur. İşte ee, sekiz bölü üçü burada.
dört bölü üçü de burada. bire iki oranında ağırlık merkezine tam olarak ne olacak? Oturması durum, oturması söz konusudur. Aynı şekilde buradaki üçgen yayılı yükün de e, değerine bakacak olursak, tekil kuvveti çevirecek olursak otuz altı çarpı on iki bölü iki dersek tam ortada iki yüz on altı kilonewtonluk bir yayılı yüke, e, yayılı yükü tekil kuvveti ne yapmış oluruz? Döndürmüş oluruz. Şimdi toplam F X kuvvetleri sıfır olacağından sağa bakan kuvvetler yetmiş iki kilonewton, yani otuz altı çarpı dört bölü iki eşittir nedir arkadaşlar? G X kuvvetidir. G X de burada nedir? yetmiş iki kilonewton. Yönü ne tarafmış? Seçtiğimiz yön bu taraf doğruymuş. Hemen yetmiş iki kilonewtonu yazıyoruz. Birimleri yazmak önemli arkadaşlar. Sonra ne yapıyorduk? Herhangi bir noktasına göre moment alıyorduk. O noktanın sağındaki ve solundaki kuvvetlerin momentleri birbirine eşit olmak zorunda. Şuraya göre mesela G noktasına göre bir moment alırsak şu yönü pozitif kabul edebiliriz. M G noktasına göre momentlerin toplamı sıfır olacak şekilde. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. iki yüz on altı bu şekilde döndürüyor. yetmiş iki aynı şekilde döndürüyor. B'ye ters tarafta çeviriyor. Yani bu şekilde döndürenlerle bu şekilde döndürenler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman on iki çarpı B'ye eşit midir? iki yüz on altı çarpı altı metre artı yetmiş iki çarpı yetmiş iki çarpı sekiz bölü üç m eder arkadaşlar. yetmiş iki çarpı sekiz bölü üç. Buradan B Y kuvvetimiz arkadaşlar. Hemen bakalım, iki yüz on altı çarpı altı artı yetmiş iki çarpı sekiz bölü üç desek bölü on iki desek yüz yirmi dört. yüz yirmi dört kilonewton yukarıya doğru olduğunu tespit etmiş oluruz. yüz yirmi dört kilonewton. Şimdi toplam F X'ten, toplam özür dilerim F Y'den, F Y eşittir sıfır olacak şekilde. G Y'miz nedir arkadaşlar? G Y'miz o zaman eşittir iki yüz on altı eksi yüz yirmi dört mü? iki yüz on altı eksi yüz yirmi dört. Değil mi? Yukarıya bakın, aşağıya eksi yüz yirmi dört daha. O zaman bunun değeri ne eder? doksan iki kilonewton. O da neymiş arkadaşlar? Yukarıya doğrumuş. doksan iki kilonewton. Şimdi taşınan kısmı ne yapmış olduk? Taşınan kısmı kendi içerisinde çözmüş olduk. Sistem kendini hangi noktalardan taşıtırıyor? Bir B noktasından, bir de mafsal noktasından. Mafsal noktasından hangi kısım taşıyor? A G çubuğu taşıyor. O zaman mafsal noktasında kendini taşıtıracak olan kuvvetler hangisidir? Bir G'ye bir de G X kuvvetidir. Burada oluşan tepki kuvvetleri bu şekilde ise taşınması için bunlar ne olmak zorundaydı dedik? Mafsal kuvvetlerini sisteme taşıyan kısmı Taşıyan kısım, kısmın çözümü diyelim. Şu mafsal noktasındaki kuvvetleri bu sefer, bu sefer ne yapıyorum? A G arasına taşıttırmaya çalışıyorum. Hemen ne yapıyorduk? Dedik ki mafsal noktasındaki kuvvetleri taşıyan kısma ters şekilde yüklüyoruz. doksan iki kilonewton, işte G X burada yetmiş iki kilonewton. Sistemimiz işte kaç metre demiştik? üç metre demiştik. üç metre. Bakış yönümüz böyle. Burası üç metre. Hemen geliyorum buradaki tepki kuvvetlerini yazacak olursak. Toplam F Y'den buradaki A Y kuvveti doksan iki kilonewton yukarı doğru olduğunu görürüz. Ee, toplam G X'ten buradaki A Y A X kuvvetinin A X kuvvetinin yetmiş iki kilonewton bu tarafa doğru olduğunu görürüz. Peki sistem bu şekilde. Şuradan yetmiş iki kilonewtonluk bir kuvvet var. Bunu dengelemek için burada ne olmak zorunda? Bu şekilde bir ankastrik moment oluşması oluşmak zorunda değil mi? Şu şekilde bunu dengeleyecek bir ankastrik moment olmak zorunda. Bunun oluşturduğu moment etkisinin değeri nedir? yetmiş iki çarpı üçtür değil mi? yetmiş iki çarpı üç, o da eşittir iki yüz on altı kilonewton metredir arkadaşlar. iki yüz on altı kilonewton metredir. Evet. Buradaki bilinmeyenleri ne yapmış olduk? Hesaplamış olduk. Şimdi ne yapabiliriz? Sistemin iç kuvvetlerini hesapladığımıza göre, daha doğrusu mesnet reaksiyon tepkilerini hesapladığımıza göre kendi içerisinde nelerini çözebiliriz artık? Kesme kuvveti, moment diyagramlarını çizebiliriz. Mesela şu A G arası, taşıyan kısım A G arasıdır. Taşınan kısım da G D arası. Şimdi mesela şu A D arasının kendi içerisinde kesme kuvveti ya da diyagramın ayrı ayrı parçalar halinde hesaplayıp sonra tüm şeklin burayı da mesela kendi içinde kesme kuvveti, moment ve normal kuvvetlerini hesaplayıp burayı da aynı şekilde çizip birleştirebilmemiz de mümkündür. Ama tek parça halinde de yapmamız uygundur, yapılabilir. Hemen şurada başlayalım yapmaya. Sistemimiz bu şekilde. Burada bir mafsalımız var. Mafsal noktasının özelliğini hatırlayacak olursak neydi arkadaşlar? Moment aktarmazlar. Sadece kesme kuvveti ve normal kuvvet aktarırlar demiştik. A, işte G noktası, B noktası, C ve D noktası. Evet, şimdi geliyorum. Bakış yönümüz iç taraflarda. Şimdi şurada ne yapıyoruz? Bakış yönünü her zaman karşımıza alacak şekilde alıyoruz sistemi. Ne var? Yukarıya doğru kesen bir kuvvet var. Nedir? yetmiş iki kilonewton yukarıya doğru. Geliyorum. yetmiş iki kilonewton yukarıya doğru. yetmiş iki kilonewton. Kesme kuvvetini bu arada yapıyoruz. yetmiş iki kilonewton yukarıya doğru. G noktasına kadar herhangi bir kuvvet var mı? Yok. O zaman nedir arkadaşlar? Sabittir. Sabittir. Artı işaretlisi. Burada G kuvveti, G kuvveti ne yapacak? Gelip burada yetmiş iki kilonewtonu kapatacak. Evet. İşareti artıdır. Niye? Bakış yönüne yukarıya doğru kestiği için işareti pozitiftir. Hemen geliyorum. Sistemin G B arasına geliyorum. G B arasında ne var? Aşağıdan gelen doksan iki kilonewtonluk bir yük ne yapıyor? Şuradan gelen doksan iki kilonewtonluk yük şurada kesme kuvveti oluşturacak. Veyahut burada şey yapamıyorsak, göremiyorsak şu sistemi kendi içinde de çözebiliriz. Ne var? doksan iki kilonewtonluk bir yük var. Yukarıya doğru doksan iki kilonewtonluk yukarıya doğru bir pozitif yükleme var. Daha sonra üçgen yayılı yük var. Üçgen yayılı yükte kesme kuvvetimiz nasıl artıp azalıyordu? İkinci derecede parabol şeklinde azalıp ya da artıyordu. Nasıl bakıyorduk? Aşağı doğru ters yönde, demek azalacak. Nasıl azalacak? Birinci metresinde bu kadar. İkinci metresinde daha çok. Üçüncü metresinde daha çok artacak şekilde. Mesela altıncı metresinde en çok. O yüzden giderek artan bir azalma. Birinci metresinde biraz az. İkinci metresinde daha çok azalacak. Üçüncü metresinde daha çok derken buraya kadar geldik. Bir metreye kadar geldik. Daha sonra bundan sonra ne oluyor? Ortadan sonra gittikçe şiddeti artan bir azalma söz konusu. İlk önce çok azalacak. Sonra bu azalmanın şiddeti ne olacak? Azalacak. Bu şekilde B noktasına kadar gelecek. Peki değeri nedir? Yani ne oldu? Bu şekilde bir parabol oldu. Burası artı iken burası eksi olacak. Peki değeri ne kadar? Toplamda iki yüz on altı kilonewton aşağı doğru ne olmuş olmak durumundadır arkadaşlar? iki yüz on altı kilonewton aşağıya doğru azalma söz konusu olacak. Peki doksan iki eksi iki yüz on altı dediğimde nereye geliyor? yüz yirmi dört kilonewtona kadar bu aşağı iniyor. yüz yirmi dört kilonewton'da B mesnedine geldik. B mesnedindeki tepki kuvveti kaç? yüz yirmi dört kilonewton yukarıya kadar gelip ne olmuş? Tam bu noktada sıfırlanmış arkadaşlar. O yüzden demek ki B C arasında herhangi bir kesme kuvveti demek ki yokmuş. Peki C D arasına gelelim. C D arasına geldiğimde ne var burada arkadaşlar? Hemen bakıyorum. C D arasında kesmeye çalışan hangi kuvvet var? Sisteme bakıyorum. Buradaki G X kuvveti G C arasında bir normal kuvvetken aynı şekilde C D arasında kesen bir kuvvettir. Şimdi bakış yönü böyleydi. Sistemi şöyle aldığımda bakıyorum. Burada kesen kuvvet hangisidir? yetmiş iki kilonewton yukarıya doğru bir kesme kuvveti söz konusudur. Geliyorum burada Hemen yetmiş iki kilonewton, yetmiş iki kilonewton şu noktanın kesme değeridir. Daha sonra ne olmak zorunda zaten? Sistemin en sonlarında sıfırlanmak zorunda. Ne olacak? Şiddeti gittikçe artan şekilde ters yönde azalacaktır kesme kuvvetinin şiddeti. Bakın birinci metrede bu kadarken ikinci metrede daha çok. Yani birinci metrede daha az azalacak, ikinci metrede daha çok azalacak ve en son otuz altı çarpı dört bölü iki yetmiş iki kilonewton ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Bu ikinci dereceden bir parabol. İşareti pozitif. Bu da ikinci dereceden bir parabol olarak kesme kuvveti diyagramını elde etmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim moment diyagramına. Moment diyagramını çizmeye çalışalım. Şurada bir mafsalımız var. Tam birebir keşke altına çizseydik. Şu sıfırlandığı noktada şöyle diyelim. Sıfırlandığı noktayı bu şekilde ifade edelim. İşte A, G, B, C ve D diye böyle ifade edelim. Bu da moment diyagramımız olsun. Evet. Şimdi buradaki momentimizin değeri bakıyorum. yetmiş iki çarpı üç. yetmiş iki buradan bakış yönünde basınç gerilmelerine maruz bıraktığı için veyahut şurada ankastrelik moment M A bu şekilde çubuğu eğmeye çalıştığı için bu şekilde, yani ankastrenin kendisini düşünün arkadaşlar. Bu şekilde burada eğmeye çalıştığı için şu ankastre olsa kırmızı kalem moment bu şekilde döndürmeye çalışacaktır. Bakış yönünde ne yapacak çubukta? Basınç gerilmelerine sebep olacak. O yüzden başlangıç momenti eksi iki yüz on altıdır. Eksi iki yüz on altı kilonewton metre olarak başlangıç momenti eksi olarak başlar. Bakış yönünün ters tarafına eksi işaretli momentleri koyuyoruz. Ondan sonra herhangi bir yükleme yok. Moment etkisi nereden geliyor? Bu sefer şu G noktasına göre moment aldığımda bakıyorum. G noktasına göre moment alayım. Eksi iki yüz on altı artı A X yetmiş iki çarpı üç. Yani iki yüz on altıya artı iki yüz on altıdan ne olacaktır? Sıfırlanması gerekecektir. Ben zaten ne biliyorum? Mafsal noktasında moment ne olmak zorundadır? Sıfırlanmak zorundadır. Evet, şimdi gelelim şu kısma. Onu kendi içinde de çözebileceğimizi az önce ifade etmiştik. Şimdi önemli olan nedir? Şu mesafe, şu sıfırlandığı noktada bir şeyler değişmiş. Bu değişmenin sırrını nasıl bulacağız şimdi? Yani bu sır neydi? Kesme kuvvetinin sıfırlandığı noktada moment peak extreme noktalarını Ekstrem noktalarına ne oluşuyor, gidiyordu? Oluşması söz konusu oluyordu. En büyük momentlerin oluştuğu nokta. Bu en büyük moment şu demektir. Yani sistemin toplam içindeki en büyük moment demek değildir. Yani şu değişimin içinde, parabolün değişimin içindeki o parabolün en uç noktası kastedilir. Ekstrem noktası bu demektir arkadaşlar. Yoksa burada bulduğunuz moment atıyorum şuradaki momentten küçük olabiliyor. O yüzden şuranın ölçüsünün bilmiyorum. X diyorum. Şöyle diyelim. Ama şunu biliyorum ki doksan iki yüz yirmi dört. Demek ki tam ortası değil burası. Doğru mu anlıyorum arkadaşlar? Yani doksan iki kilonewton yüz yirmi dört. Demek ki tam ortası değil. Yani tam şu ortada sıfırlanmıyor. Biraz daha ne tarafta demek ki? Biraz daha şu taraflarda bir yerde sıfırlanma söz konusu oluyor. Ben o mesafeye X mesafesi diyorum. Daha önce de buna benzer örnek yapmıştık. X mesafesi diyorum. Buradan bir ne vardı? doksan iki kilonewtonluk yükleme vardı. Burada bir X mesafesi. Şurada bir Q değeri vardı. Şimdi buradaki mesafe neydi? Orta, tam ortası altı metreydi, değil mi? altı metre. Yani birim nedir? Ee, eğimi nedir? otuz altı bölü altıdır. O yüzden buranın da eğimi ne olmak zorunda? Ne olmak zorunda? altı x bölü altıdan eğimini bu şekilde ne yapmamız gerekiyor? Hesaplamamız gerekiyor. Peki hesaba gelecek olursak burada ne olmuş? doksan iki kilonewton yukarı gelmiş. Sonra üçgen yayılı yükün etkisiyle bu ne olmuş? Sıfırlanmış. O zaman şu yayılı yükün değeri de ne olmak zorunda? doksan iki kilonewton olmak zorunda. Yayılı yükü tekil yüke ben döndürdüm mü ne olur? altı x çarpı x bölü iki kaçmış arkadaşlar? doksan iki kilonewtonmuş. Buradan ne çıkar arkadaşlar? X mesafesini şöyle hesaplayacak olursam x eşittir doksan iki bölü üç karekökünü aldığımda x eşittir beş nokta elli dört metreymiş arkadaşlar. beş nokta elli dört metre. Demek ki tam beş nokta elli dört metrede bu ne oluyormuş arkadaşlar? Sıfırlanıyormuş. Evet. Devam edelim şimdi. beş elli dördü bulduk. Peki değeri nedir arkadaşlar? Biz ne demiştik? Kesme kuvveti diyagramının alanları moment diyagramını değerlerini verir. Şimdi buradaki şu taralı alanı nasıl hesaplıyorduk? doksan iki çarpı beş elli dört iki bölü üçüydü. Dikdörtgenin alanının iki bölü üçüdür. Yani o zaman bir de ne diyordum? Pozitif olduğu için pozitif moment var. Demek artı momente geçecek. Artı momente geçecek. Nasıl geçecek? Üstünde üçgen yayılı yük olduğu için, ikinci dereceden parabol olduğu için üçüncü dereceden bir parabol olarak tam bu noktada en büyük değerine ulaşacaktır. Yani maksimum moment eşittir artı Nedir değeri arkadaşlar? M maksimum desem maksimum M doksan iki çarpı beş nokta elli dört çarpı iki bölü üçtür. Bunun değeri doksan iki çarpı beş nokta elli dört çarpı iki bölü üçten üç yüz, üç yüz kırk kilonewton metre ediyor arkadaşlar. üç yüz kırk kilonewton metre ediyor. Devam edelim şimdi. Alanlardan gidelim. Bu sefer de öyle olsun. Artı üç yüz kırk kilonewtonluk bir moment burada. Eksi bir de burada bir kesme kuvveti alanı var. Onun alanını hesaplayacak olursak nedir? Şunun tamamı on iki metreydi. on iki eksi beş nokta elli dört desek şuraya altı kırk altı, altı kırk altılık bir mesafe kaldı. Buranın alanını eksi olarak ben buraya etkittirdiğimde yani altı kırk altı çarpı yüz yirmi dört çarpı iki bölü üç şu taralı alanı eklediğimde üç yüz kırk eksi yüz yirmi dört çarpı altı altı nokta kırk altı çarpı iki bölü üç dediğimde ne oluyor? yüz doksan dört kilonewton olarak moment karşıma çıkıyor. Burada şu hesabı bir daha yapayım arkadaşlar. yüz yirmi dört çarpı altı, yanlış yaptım. yüz yirmi dört çarpı altı kırk altı çarpı iki bölü üç desem beş yüz otuz dört, üç yüz kırk kırk eksi bu deyince yüz doksan dört ediyor. yüz doksan dört eksi yüz doksan dörde ne yapmış burada? yüz doksan dörde çıkmış oldu. Evet, şimdi şu şekilde devam edelim. Evet. Şu arkadaşlar yüz doksan iki sanırsam etmesi lazım. yüz doksan iki çıkıyor. Evet. yüz doksan iki kilonewton metre. Orada bir şu e, küsurat hatası yaptık sanırsam. yüz doksan iki tam çıkıyor. Evet. Şimdi devam edelim. B noktasına kadar bu alanı topladım. Şimdi B C arasında herhangi bir kesme kuvveti yok. sıfır. Artı sıfır diyeceğim. Doğru mu? Artı sıfır demek nedir? Yani sabit demektir. Aynıdır. Değişmiyor. Artı sıfır eksi yüz doksan iki demektir. Düğüm noktasının tam burası yüz doksan iki ise ne dedik? Düğüm noktaları momentleri aktarıyordu. Tam burası da aynı şekilde yüz doksan ikidir. yüz doksan ikidir. Kilonewton metre. Peki ne yapıyorum? Şuradaki bu sefer taralı alanı ben hesaplayacak olursam, şuradaki taralı alanı hesaplayacak olursam burası dört metre. Nedir? yetmiş iki çarpı eksi yüz doksan iki eksi yüz doksan iki şuradaki yüz doksan iki artı yetmiş iki çarpı Artı yetmiş iki çarpı dört, şöyle yapalım, parantez yapalım. yetmiş iki çarpı dört çarpı iki bölü üçtür. Sıfırlandığını görüyoruz arkadaşlar. Üstünde üçgen yayılı yük olduğu için nasıl sıfırlanacak? İç bükey bir şekilde bunun da sıfırlanacağını buradan ifade edebiliriz. Burası nedir? Üçüncü dereceden bir paraboldür. Evet, normal kuvvetini çizecek olursak normal kuvvetini de şurada hemen alalım. Şurada bir mafsal. Şu şekilde çizmiş olalım. Şimdi sistemi şuraya bakalım. A G arasına bir bakalım. A G arasında normal kuvvet ne var? G ile A'ya buradan çubuğa ne yapıyor? Ekseninde basınç kuvveti uyguluyor. Yani eksi ne kadarlık? doksan iki kilonewtonluk basınç kuvveti uyguluyor. O zaman nedir? Eksi basınç olduğu için eksi doksan iki kilonewton diyorum. Daha sonra G C arasına bakıyorum. Bakın yetmiş iki kilonewtonluk bir kuvvet buradan çekiyor. Buradan da çekiyor. O zaman G C arasında bir çekme kuvveti var. Değeri nedir? Artı çekme olduğu için artı yetmiş iki kilonewtonluk bir çekme kuvvetine maruz bırakıyor. Şurada herhangi bir basınç ya da çekme kuvveti olmadığı için buradaki normal kuvvetin değeri de nedir arkadaşlar? Sıfırdır. İşte bu da normal kuvvet diyagramımız olarak karşımıza çıkmaktadır.